Herkese merhaba. Kuzucuklarım, bu dersimizde toplama işlemini öğreneceğiz. Toplama işlemiyle ilgili hiçbir fikriniz var mı? Ya da şöyle sorayım. Toplama deyince aklınıza ne geliyor? Siz biraz düşünün. Ben de size birazcık ipucu vereyim mi? Mesela benim bir tane küçük kızım var biliyorsunuz. Adı da Nehir. Benim aklıma toplama deyince Nehir'in oyuncaklarını toplamak geliyor. Bir sepet alıyorum ve onların hepsini bir araya getiriyorum. Yani ne yapıyorum? Topluyorum değil mi? Bakın şu anda ne yapmış oluyorum? Nehir'in oyuncaklarını topladım. Hepsini bir araya getirdim değil mi kuzucuklarım? Toplama işlemi deyince aklıma başka neler geliyor benim? Mesela kuruyan çamaşırları toplamak geliyor. Ondan sonra yazın köye gittiğimde köydeki ağaçlardaki meyveleri toplamak geliyor aklıma. Başka mutfaktaki bulaşıkları toplamak geliyor. Başka sizin aklınıza gelen şeyler var mı kuzucuklarım? Evet. Sizin de aklınıza meyve toplamak geldi değil mi? Hadi o zaman ne yapalım? Ben şu oyuncakları şöyle kenara koyayım. Hep birlikte hadi ayağa kalkın bakalım. Hadi kalkın kalkın kalkın. Evet, süpersiniz. Hadi şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hep birlikte ellerimizi böyle kollarınızı havaya kaldırın ve bir tane elma ağacı var. Biz o elma ağacından elmaları toplayalım. Hadi bakalım. Kaldır kollarını, kaldır kaldır. Evet. Hadi 1, 2, 3. Başlıyoruz toplamaya. 1, 2, 3, 4. En uzaktakini de toplayalım hadi. Evet. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane topladık. Yeter değil mi? Yorulduk. Kollarımızı şöyle bir sallayalım, dinlendirelim. Evet. Şimdi devam edelim bakalım. Toplama işlemi neymiş? Nasıl bir şeymiş? Hep birlikte oynayarak öğrenmeye hazır mısınız? Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet sevgili kuzucuklarım, toplama işlemi demek ne demek? Birleştirmek, bir araya getirmek ve çoğalması demek değil mi? Elma topladığımızda meyvelerimiz çoğalır. Çamaşırları topladığımızda sepetimizdeki çamaşırlar çoğalır. Bulaşıkları topladığımızda koyduğumuz leğendeki bulaşıklar çoğalır değil mi? Yani yaptığımız her toplama işleminde ne olmuş oluyor? Bir artma, çoğalma söz konusu değil mi çocuklar? Şimdi burada bir işaret var. Çocuklar bu işaretin adı artı işareti. Biz bunu neden kullanıyoruz? Bu işareti biz toplama işlemi yaparken kullanıyoruz kuzucuklarım. Yani toplama işlemini yaparken biz neyi kullanıyormuşuz? Artı işaretini. Bu işareti gördüğümde ben ne yapacakmışım? Toplama yapacağım. Anlaşıldı mı kuzucuklarım? Bu işaret ne anlama geliyor?
Topla demek, daha dediğinde, yani daha dediğinde de biz yine toplama yapacağız. Fazla demek, ekle demek. Yani bir araya getirme söz konusu değil mi? Birleştirme, çoğaltma söz konusu. Toplama işleminin işareti neymiş? Artı işareti kuzucuklarım. Bunu da anladık değil mi? Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi bir misafirimiz var. Kimler gelmiş acaba? Merhaba, bize kendini tanıtır mısın? Benim adım, arkadaşlar benim adım Mandalina. Hayır aşkım, mandalina değil. İyi düşün. Of, neydi acaba? Benim adım Mandalistan. Hayır aşkım, Mandalistan da değil. Dikkatli ol lütfen. En iyisi ben tanıştırayım çocuklar. Bu arkadaşımızın adı Mandalişko. Mandalişko. Neden Mandalişko? Çünkü bizim bu sevimli kuşumuz kanatlarına mandal takmayı çok seviyor. Ve biz şimdi Mandalişko ile birlikte bir oyun oynayacağız. Değil mi Mandalişko?
Evet galiba. Bilmiyorum. Emin değilim.
Mandalişko eminim desene aşkım, birlikte oyun oynayacağız.
Ha, tamam oynayacağız. Evet öyleymiş. Yani sen öyle diyorsan öyledir. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Ah Mandalişko, ah, sen ne kadar komiksin ya. Evet kuzucuklarım. Neyse, Mandalişko kendi aleminde dursun. Ben size Mandalişko ile nasıl bir oyun oynayacağız onu anlatacağım. Şimdi önümüzde böyle yumurtalarımız var, görüyorsunuz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci yazıyor. Şimdi bu yumurtalarımızı Mandalişko bir sayı söyleyecek. Yumurtalarımızı açacağız ve yumurtalarımızın içerisinden bir şeyler çıkacak. Bize sorular çıkacak. O soruları da hep birlikte yapacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım. Merhaba Mandalişko. Hadi bana bir sayı söyle.
Bir olsun. Birleri severim. Ben de birinciyimdir ya.
Pekala. Hadi birinci kutuyu açalım. Kutu mu? Pardon, yumurta. Açıyorum. Evet, açtım kuzucuklarım. Ne çıktı? 6 var. Ortada bir işaret. Bu ne ya? Mandalişko bu ne?
Galiba toplama. Toplama mıydı acaba? Öyle hatırlıyorum. Artıydı herhalde. Evet, artı işareti o.
Teşekkürler Mandalişko. Evet, 6 artı 3. Bize ne yapmamızı istiyor olabilir bu soruda?
Bence toplama yapmalıyız.
O çok doğru söylüyorsun. Toplama yapmalıyız. Evet kuzucuklarım. Ne yapmalıyız? 6 ve 3'ü toplamalıyız. Yani nasıl yapacağız? Önce Mandalişko'nun bir kanadına 6 tane mandal takacağız. Değil mi Mandalişko?
Çok mutluyum şu anda. Çok mutluyum.
1, 2, 3, Ay dur, gıdıklanıyorum. <laughs> Ay Mandalişko, sen ne komik bir şeysin yahu. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane mandalı bir kanadına taktık senin Mandalişko. Sonra ne yapacağım? 3 tane de diğer kanadına takacağım değil mi? Hadi gel bakalım. Ama gıdıklanma, dikkat et. Evet, dur, dur, dur. Evet. 1, 2, 3. Evet kuzucuklar. Mandalişko şu anda çok mutlu değil mi? <laughs> Çok mutluyum. Hem de nasıl? Mandallar benimle. Evet Mandalişko, sen böyle mutluyken biz de toplama işlemine devam edelim. Ne yaptık? Mandalişko'nun bir kanadına 6 tane taktık. Diğer kanadına 3 tane mandal taktık. Şimdi ne yapacağız bunları? Toplayacağız. Hadi toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vardı. Sonra devam ediyorum çocuklar. Bakın bir sürü arttı değil mi? Birleştiriyoruz. Bir araya getiriyoruz. 6, 7, 8, 9. Mandalişko'ya ben kaç tane mandal takmış oldum? 9, 9, 9. Harikasın Mandalişko. Hadi bunu bir de burada sayılarımızla gösterelim. 6 ve 3'ü toplayalım. 6 artı 3 eşittir. Çocuklar, toplama işlemini yaptıktan sonra sonucu göstermek için biz bu işareti kullanırız. Biz buna eşittir deriz. Değil mi Mandalişko? Evet evet, aynen öyle. Evet, 6 artı 3 eşittir diyeceğim. Şöyle yaklaştırayım. Şunu şöyle tekleyelim. 6 artı 3 eşittir. Kaçtı? Bir daha sayalım. 6 tane burada vardı. 7, 8, 9. Bakın hepsini bir araya getiriyorum, birleştiriyorum. 6, 3 daha kaç edermiş? 9. 9 eder. Oyunumuza devam edelim mi Mandalişko? Tabii ki de edelim. Ben çok sevdim bu oyunu ya. Çok keyifliymiş. Hadi kuzucuklar, hadi devam edelim. Mandalişko, hadi bir sayı daha söyle bakalım.
Evet, bu sefer de ben sırayla gitmeyi çok sevdiğim için 2 olsun.
Tamam. Hadi bakalım. Açıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Evet, bakalım. 5 artı 8. Mandalişko, ne yapmalıyız?
Galiba 5 ile 8'i toplamalıyız.
Harikasın Mandalişko. Evet, 5 ve 8'i toplayacağız. Tabii bu arada ne yapacağız toplarken?
Bana mandal takacağız. Yaşasın oley.
Evet Mandalişko. Aynen öyle. Sana mandal takacağım. Önce ne yapacağım kuzucuklar? Mandalişko'ya 5 tane mandal takacağım. Ama ondan önce bir işlemimi göstereyim. 5 artı 8 eşittir diyeceğim. Sonucunu bilmiyorum değil mi? 5 ve 8'i toplayacağız. Yani ne yapacağız? Mandalişko'nun bu güzel kanatlarına önce 5 tane sonra 8 tane mandal takacağız ve sonra hepsini toplayacağız, birleştireceğiz. Hadi başlayalım. 1.
Gıdıklanıyorum, dur.
Ay Mandalişko gıdıklanma. 2, 3,
Harika.
4,
Yaşasın.
5. 5 taneyi taktık. Şimdi sıra diğer kanadına. Gel bakalım gel.
Ay yavaş, dikkat et, düşürebilirsin beni.
Düşürmem. 1. 8 tane takacağız değil mi çocuklar? 2. Mandalişko aç kanatlarını aç. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Şunu da şöyle tutalım.
Yaşasın. Oley be.
Evet Mandalişko, tamam sakin ol. Abartma lütfen. Alt tarafı bir mandal taktık. Ne var bunda bu kadar abartacak değil mi çocuklar? Bu Mandalişko da bir alem yahu. Neyse.
Aman aman tamam sustum. Hadi sen toplamana devam et.
Pekala devam ediyorum Mandalişko. 5, 8 daha kaç eder? 5 tane buraya taktık. 8 tane bu kanada taktık. Hadi toplayalım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane mandal takmışız sana Mandalişko.
Yaşasın! Bu iş harika bir şey ya. Hep toplayalım böyle şeyler. Ben çok sevdim.
Bence kuzucuklar da çok sevdi. Hadi oyunumuza devam edelim. Ama son bir kez daha söyleyelim. 5, 8 daha. Bakın çocuklar toplarken daha ifadesini de kullanıyoruz. 5 artı 8 de diyebilirdim. 5 artı 8 eşittir 13. Ya da nasıl diyeceğiz? 5, 8 daha 13 eder. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Edelim edelim. Kendimi boşlukta hissediyorum. Mandallar olmadan ben bir boşum sanki. Boş biriyim. Yani ben çok tuhaf hissediyorum.
Mandalişko tuhaf hissetme. Sen her halinle güzelsin aşkım, tamam mı? Bak kuzucuklar da öyle düşünüyorlar. Sen çok sevimli bir papağansın.
Teşekkür ederim. Siz de öyle. Çok eğleniyorum sizinle. Hadi devam edelim. Mandallarımı istiyorum. Mandal getir bana mandal.
Evet çocuklar, hadi bakalım Mandalişko'yu mandalsız bırakmayalım. Evet Mandalişko, sıradaki sayımız kaç?
3 olması lazım. 3'teyiz galiba.
Evet, 3'teyiz. Üçüncü yumurtamızı da açıyorum. Evet.
İnşallah çok sayıda bir şeyler çıkar.
Aa, bilmiyorum Mandalişko. 4 artı 2. Ne yapacağız kuzucuklar bu sefer? Mandalişko'nun bir kanadına 4, diğer kanadına 2 tane takacağız ve sonra toplayacağız bunları. Evet, hadi bakalım toplayalım. Önce bir işlemimizi yazalım. 4 artı 2. Sonra ne diyeceğiz Mandalişko?
Eşittir, eşittir.
Evet, şöyle çekelim. 4 artı 2 eşittir. Sonucumu bilmiyorum. Soru işareti. Evet, hadi bakalım yapalım.
Gelsin mandallar, yaşasın.
Mandalişko gıdıklanma, tamam mı?
Ay ay, çok gıdıklanıyorum. Dikkatli ol.
1, tamam Mandalişko. 2, 3, <laughs> 4.
Bu kadarcık mı?
Evet Mandalişko, maalesef bu sefer bu kadarcık.
Peki diğer kanadım, diğer kanadım?
Diğer kanadına da 2 tane takacağız. Sadece 2 tane.
Çok azmış yahu. Pek sevmedim ben bunu.
Aşkım öyle deme.
Tamam tamam, şaka.
1, 2. Evet çocuklar, ne yaptık? Mandalişko'nun bir kanadına 4, diğer kanadına 2 tane taktık. Şimdi toplamını bulalım. 4, 5, 6. Yani kaç tane takmışız toplamda Mandalişko'ya?
6, 6. Çok azmış yahu.
Neyse Mandalişko, üzülme. Daha toplama işlemine devam ediyoruz.
Edelim edelim. Yaşasın. Devam edelim. Hadi gelsin. Dördüncü yumurta. Gelsin bakalım.
Gelsin hadi aşkım. Açalım bakalım dördüncü yumurtamızı. Hop. Açtık. Bakalım kaçmış? 6 artı 8. Yani ne yapacağız Mandalişko?
6 bir kanadıma, 8 bir kanadıma mandal takacaksın Nurgül'cüm.
Evet Mandalişko. Hadi takalım. Önce bir işlemimizi yazalım ama. 6 artı 8 eşittir. Soru işareti. Bilmiyoruz. Acaba toplamda senin kanadına kaç tane mandal takacağız? Hadi başlayalım. Gel bakalım. Önce 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bir kanadına taktık Mandalişko. Diğer kanadına kaç tane takacağım? 8 tane.
Evet. Fazla fazla gelsin mandallar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nurgül'cüm Getir getir, daha fazla getir.
Hayır Mandalişko, sana 8 tane daha mandal takmalıyım. Fazlasını takamam, kusura bakma. Sen de çok fazla şey istiyorsun.
Tamam Nurgül'cüğüm, sen de şakadan anlamıyorsun.
Ay tamam tamam, hadi ben de şaka yaptım. <laughs> Çocuklar bu mandalişko bir alem. Hadi devam edelim. 6 ve 8'i toplayalım. 6 tane bu kanadında vardı. Üstüne ekleyelim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane ne yapmışız mandalişko? Sana mandal takmışız. Mandal, mandal. Duyuyor musun beni mandalişko?
Yaşasın. Seviyorum ben Nurgül seni. Her şeyi seviyorum. Hayat çok güzel yahu.
Evet çocuklar, hayat çok güzel değil mi? Devam edelim hadi mandalişko. Sen çok mutlusun şu anda. Mandalişko, son sorumuza geldik.
Çok üzülüyorum ya. Çok eğleniyorduk oysa ki. Mandallarımla ben çok mutluydum.
Mandalişko, ben sana mandal hep takarım, merak etme sen, tamam mı? Kuzucuklar da seni çok sevdi. Onlar da sana mandal gönderirler. Sen hiç merak etme. Mandalsız hiç kalmazsın.
Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok çok.
Tamam Mandalişko, biz de seni çok seviyoruz. Hadi son sorumuza da geçelim. Kuzucukları çok bekletmeyelim. Evet, 5. yumurtamızı da açıyoruz. Ta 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 tam.
İnşallah çoktur. İnşallah.
Evet, 7 artı 5 diyor. Yani 7 5 daha kaç eder? 7 ile 5'i toplamamızı istiyor. Hadi kuzucuklar toplayalım. 7 artı 5 eşittir diyoruz. Bilmiyoruz. Şimdi Mandalişko ile birlikte hesaplayacağız değil mi aşkım?
Evet aşkım. Evet.
Evet. Mandalişko bir kanadına önce kaç tane yapacağım?
7.
1,
2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Evet, 7 tane mandalişko. Diğer kanadına kaç tane?
5.
Hadi 5 taneyi de ben sayayım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane de bu kanadına. Hadi şimdi toplayalım aşkım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaç tane mandal takmışız sana mandalişko?
12, 12.
Tamam mandalişko. Hemen sonucu da yazalım. 7, 5 daha ya da şöyle ifade edebiliriz. 7 artı 5 eşittir 12. Anlaştık mı mandalişko?
Anlaştık. Nurgül'cüm, bir şey söyleyeceğim.
Evet aşkım söyle.
Nurgül'cüm, mandallarımı çıkarma. Çıkarma ne olursun.
Tamam aşkım, bu mandallar sende kalsın, tamam mı? Bunları çıkarmayacağım. Evet kuzucuklar, Mandalişko ve ben size toplama işlemini anlattık. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın kuzucuklar. Hoşçakalın.